Sabah
Sen ne yapacaksın Leyla burada? Biraz daha yaklaşabilir miyiz Sezai?
Sen şey istemiyorsun değil mi?
altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde ülkemizi yasa boğan büyük bir deprem binden fazla insanımız yaralandı ve hastanede tedavileri gerçekleştirildi. Öncelikle öncesine göre hızla imarlı hale gelip kentsel altyapı, konutlar ve gün zor günlerde devlet millet kaynaşmasının destansı örneklerini burada icra ettiğimizi düşünüyorum. Yine e, memleketimiz Kastamonu ivedi bir şekilde bölgedeki yaraların sarılması için reaksiyona geçti ve yardım kampanyasına bütün gücüyle destek oldu. AFAD Başkanlığı koordinesinde toplanan bağış kampanyasındaki yaklaşık yüz kırk milyar T L bölgeye gönderilerek gündelik hayatın normale dönmesi için, insani ihtiyaçların karşılanması için sahaya gönderildi ve buradaki işlemler kira ödemeleri, bağışlardan ve işte on bin, on beş bin acil yardım ödemeleri, taşınma yardımları, vefat yardımları bu kalemden karşılandı. üç buçuk milyondan fazla insanımızın bölgeden tahliyesi gerçekleştirildi. bir milyon yüz seksen sekiz bin vatandaşımızın da yurtlarda misafir edilmesi söz konusu oldu. İlimizde ise yedi yüz elliye yakın vatandaşımız K Y K yurtlarında misafir edildi. bir milyon beş yüz otuz sekiz bin binada dört milyon yedi yüz altmış binden fazla e, bağımsız bölümde hasar tespit çalışması gerçekleşti deprem boyunca. otuz sekiz binden fazla bina depremlerde yıkıldı. iki yüz binden fazla bina ağır hasar gördü. dört yüz kırk binden fazla bina orta hasar, yaklaşık dört yüz elli bin binada az hasar gördü. Yıkılan evlerin yapılması, bölgenin yeniden imarı için hızlı bir çalışma sürecine girildi ve bugüne kadar iki yüz bir bin konutumuz vatandaşlarımıza anahtarlarını teslim ederek e, oturmaları sağlanıldı. İnşallah yıl sonuna kadar devletimizin gayretiyle de dört yüz elli iki bin dokuz yüz seksen üç bağımsız bölüm hak sahiplerinin teslimi gerçekleştirmiş olacak. Yaralarımız hızla sarılmakta, hayat normale dönmekte. Felaketin izleri silinmekte. Ülkemizin ve milletimizin gösterdiği olağanüstü e, çabayla asrın felaketi asrın dayanışmasına dönüşmüş durumda. Ülkemiz güçlü bir millet, güçlü bir devlet ve bu sebeple zor günleri hep birlikte beraber bir olarak atlattığımızı düşünüyoruz ve inşallah ülkemiz bu tür afetleri bir daha yaşamaz. Aslında insanlık yaşamaz. Çünkü dünyanın neresinde olursun, olursa olsun afetler, e, insanlığın başa çıkması zor süreçler. İlimizde bin dokuz yüz kırk üç yılında bu afeti yaşadı. E, Tosya depreminde bin iki yüzden fazla insanımız maalesef hayatını kaybetti yirmi yedi Kasım tarihinde. Deprem bizlere her an hazır olmamız gerçeğini göstermekte. Hem vatandaşlar hem de ilgili kurumlar olarak biz burada Kastamonu İl Afet Acil Durum Müdürlüğü olarak vatandaşlarımızın deprem karşısında farkındalığı arttırmak için e, sahada tatbikatlarla olsun, eğitimlerle olsun ve e, Farkındalık çalışmalarıyla olsun depreme ve deprem gerçeğine karşı hazır tutmaya çalışıyoruz. İnşallah böyle bir afeti yaşamayız ama yaşadığımızda il olarak, Kastamonu il olarak hazır halde hem e, buradan afet bölgesine çıkmak için tüm birimlerimizde, ekiplerimizde, gönüllerimizde canla başla e, görev alacağımızı ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz gündemde olan konu yangın. Maalesef e, Bolu ilinde yaşanan üzücü bir yangın faciası ülkemizi derin bir yasa boğdu. İlimizde de e, kamu kurumları başta olmak üzere ilgili e, binalarımızın, kamuya bağlı tesislerinin denetimleri bir e, komisyon marifetiyle icra edilmekte. iki bin on sekiz yılından e, bugüne kadar yaklaşık e, seksenden fazla kamu kurumu denetlendi ve eksikleri tespitleri giderilmesi konusunda çalışmalar başlatıldı. Biz bu komisyonu her yıl kurarak bir, eksiklerin takibini yapıyoruz. İkincisi yeni e, açılan binalarımızın da varsa eksiklerin tespitine çalışmaktayız. Bu yılda yine bu komisyonumuz oluşturuldu ve periyodik olarak ilde merkezde bulunan kamu kurumlarımız denetlenecek ve e, görülen eksiklerin giderilmesi sağlanacaktır. iki bin yirmi bir yılında bir sel afeti yaşadık. Maalesef e, seksen vatandaşımız hayatını kaybetti. E, yaralar Bozkurt ilçemizde ve diğer ilçemizde sarıldı. Bugün itibariyle artık köy konutlarımız ve e, merkezde A F S'de vatandaşların evleri kendilerine teslim edildi. Artık evlerinde güvenli şekilde, güvenli evlerde ve e, modern evlerde hayatlarını sürdürmekte. Kastamonu ili pek çok afet türüne ev sahipliği yapan e, illerden birisi. Heyelanlar sebebiyle afete maruz bölge ilan edilmiş bölgedeki konutlar vardı. Şu anda valimiz koordinasyonunda böyle bir çalışma da yapılmakta. E, Kendilerine konut teslim edilen ve e, eski heyelanlı alanlarda riskli ya da afete maruz bölgede kalan alanlardaki evlerinde yıkılma süreçleri başlatıldı. Vatandaşlarımız bu konuda tebliğler yapılmakta. Daha güvenli bir şekilde toplumun, ilimizin risklerden bertaraf edilmesi konusunda çalışmalarımız yürütülmektedir. İlk etapta bizim konut teslim ederek yıkılmasını gerektiren bina sayımızın çalışması yapıldığı ilçelerimizde, yani afet sonrasında kendilerine evler yapılıp teslim edilip eski evlerine yıkılması çalışmamızın ilk aşaması bu oluşturacak. elli yedi tane konut şu an itibariyle talimatlandı. İlçe kaymakamlarımız gerekli çalışmayı yürütüyor. Tebliğleri yapıldı. Vatandaşlarımızın evlerinin eşyalarının tahliyesiyle beraber e, oturulamaz duruma getirilmesi gerekiyor. Bu çalışma başladı. Karadeniz bölgesi heyelanlara ve e, özellikle toprak kayması dediğimiz, yani böyle yağış, eğim ve e, toprak yapısı ile ilişkili afet türlerine maruz bir coğrafya. İlimizde bundan dolayı e, bin beş yüzden fazla aktif nokta tespit edildi heyelanlı alanlar. Bu konuda afete maruz bölge çalışmaları yapılmakta. Eğer gerçekten ıslah mümkün değilse afete maruz tedbiriyle bölge yasaklanmakta ve yer seçim aşamalarından sonra vatandaşlarımızın konutları teslim edilmekte. Yalnız bu Her yıl yani yeni yağışlarla ve alanlarla değişebilmekte bu rakamlar. Sahadaki mühendis incelemeleri sonucunda bu alan tespit edilip nihayetinde Cumhurbaşkanlığı kararıyla yayınlandıktan sonrasında bu süreç yürütülmekte. Kastamonu ili az önce de ifade ettim, bin dokuz yüz kırk yılındaki deprem afetini yaşadı. bin iki yüze yakın vatandaşımız hayatını kaybetti. Kamu binalarımız güçlendirildi. Özellikle milli eğitim ve sağlık binalarımızla yenilemeler gerçekleşti. Bu sebeple sosyal hayatın, ulaşım altyapısının ve diğer asli kamu hizmetlerinin sunulduğu binaların güçlü olduğunu biliyoruz. Ama bu çalışma süreklilik arz etmek zorunda. Biz kamu binaları olarak değil, vatandaşlarımızın da bu çalışmalara, yani önemli olan burada özellikle iki bin yılından sonraki deprem yönetmeliğine yapılan konutlar baktığımızda vatandaşlarımızın yapması gereken de vatandaşlarımızdan beklediğimiz şu: bir ev satın alırken cephesi, yola yakınlığı, mutfağının büyüklüğü gibi unsurlara bakarken yapım yılına da dikkat etmelerini istiyoruz. Özellikle eski tarihte yapılmış binalar varsa güçlendirme ihtiyacı olup olmadığı konusunda deprem dayanım testlerinin e, yapılması konusunda duyarlı olmalarını bekliyoruz biz. Çünkü tedbir almak en önemli unsur. Vatandaşlarımız da bu konuda duyarlı olmak durumundalar. E, kamu binaları ve diğer kamu kurumları ile ilgili bu çalışma yürütülmekte. Beklentimiz, tekrar ifade edeyim, riskli ilçelerimiz biliyorsunuz Kuzey Anadolu fayı e, Tosya ilçemiz sınırları içerisinden geçmekte. En yakın olarak dört ilçemizde etkileyeceğini düşünüyoruz. Çünkü en yakın ilçelerimiz onlar: İhsan Gazi, Tosya, Araç. Hatta merkezde bile kırk üç yılında vefat vardı kaya yuvarlanması sebebiyle. Vatandaşlar açısından söylüyorum. E, Kendi binalarındaki yapı stoğunu kontrolleri konusunda duyarlı olmaları gerekiyor. Evet, ihtiyaçları varsa binanın güçlendirilmesi ya da e, bina tercihlerinde yönetmeliklere dikkat ederek iki bin sonrası binaların özellikle tercih edilmesi konusunda e, duyarlı olmalarını bekliyoruz biz. yüz kırk binden fazla güvenlik ve asayiş personeli depremin ilk anından itibaren